Neyse canım, gidince yıkatırız.
Çok yaşa.
Sağ ol.
Şifayı kaptın galiba.
Of, vallahi öyle.
Ee, bütün gece boyunca oturdun soğukta ıslak ıslak.
İçeri sıcaktı.
Odayı mı beğenmedin?
Yo beğendim, beğendim de. Ya bizim hanım rahatsız olsun istemedim.
Ee, ya kardeşim, evlilik yıl dönümünü kutluyoruz demediniz mi?
Dedik, dedik de abi bizim durum birazcık karışık.
Evli değil misiniz yoksa?
Yo evliyiz bak, evliyiz. De düğün yapmadık daha.
Aileler rıza göstermedi mi?
Yani onun gibi bir şey işte.
Kızın ailesi meraktadır. Peşinizdedirler belki ha. Silahla çıkmasınlar karşınıza.
Yok be abi, ne yaptın ya? Yani eskiden öyleydi de yani şimdi bir sorun yok, güveniyorlar artık, kabullendiler.
Düğün ne zaman?
Bahara inşallah. İnşallah.
Hadi hayırlısı bakalım.
Tamam abicim, merak etme. Öpüyorum seni. Görüşürüz.
Var mı bundan, var mı? Bir tane bundan versene. Var mı ha? Var mı? Kaçma.
Gelme.
Var mı?
Gelmesene.
Kaçma, bir tane var mı? Var mı ha? Var mı ha? Kaçma. Var mı ha? Var mı? Var mı? Kaçma, kaçma. Kalk abla. Abla kalk abla. Abla kaçma. Abla kaçma. Kalkma abla. Kaçma abla.
Öldürürüm lan seni.
Vurma abi. Vurma. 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 Vurma.
Köyün garibi bu. Zararsızdır. Bırak. Korkutmak istememiştir. Sigara istemiştir. Yemek istemiştir. Buralıdır o. Tanırız hepimiz. Giydirir giydiririz. Gel gel.
Fatmagül. Tamam tamam korkma benim. Benim korkma. İyi misin? Tamam geçti. Geçti tamam. Tamam geçti. Tamam hadi kalk, yardım edeyim sana. Ha? Hadi Fatmagül. Hadi gel.
Alo.
Günaydın Mustafa, bu sabah nasılsın bakalım?
Allah cezanızı versin.
<laughs> Gece uyuyamamışız anlaşılan.
Artık benimle uğraşma aşağılık herif.
Ne oldu, dün süt dökmüş kedi gibiydin. Şimdi karının yanında şov mu yapıyorsun bize?
Karım gitti. Allah cezanı versin. Kaçtı gitti o.
Ya ben böyle yalanlara inanacak adam mıyım ha?
İster inan ister inanma umurumda değil.
Yok ya. Sen dünkü olayın şokunu atlatamadın herhalde. Kafan basmıyor. Karının sesini kısmazsan başına gelecekleri düşünemiyorsun.
Karım gitti, Allah kahretsin gitti o. Kaçtı gitti.
Yemezler.
Kes sesini adi herif. Karım yok, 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 yok. Hacer yok, yok.
Sen nasıl izin verirsin gitmesine salak herif?
Kes!
Onu bulmak zorundasın. Yanlış bir yere gitmesine engel olmak zorundasın. Bizim için hava hoş. Kendin için bulman lazım onu.
Allah topunuzun.
Günaydın.
Günaydın.
Seni böyle gülümserken görmek ne güzel ya.
Sevsek.
Keyifli bir gün olacak, keyifli.
Bir aksilik çıkmadan şu evin satışını da bir halletsek.
Aa, o bugündü değil mi?
Dünyadan haberin yok. Hiç. Baban nasıl olsa topluyor.
Keyifli başladı, keyifli gitsin babacığım lütfen.
Emrin olur.
Bugüne kadar benden çok uzak bir konuyu konuşuyormuşum gibi geliyordu. Ama bugün tapuya gidilecek, iş bitecek ya. İçime bir ateş düştü.
Üzülme anneciğim sen. Bu evden daha güzelini alacağım ben sana. Gül sen gül. Benimle gurur duyacağın günler yakındır.
Anne, ben aşık oldum. Sakın buna hakkın yok deme. Pişmanlıklarımı yüzüme vurma, tamam mı?
Demem oğlum. Demem. Hay Allah. Çok şaşırdım. Kim? Tanıyor muyum?
Yok, tanımıyorsun. Çok yeniyiz zaten biz de. Yakında tanıştıracağım seni. Ya çok cici bir kız. Vallahi sen de çok seveceksin.
Sen sevdiysen ben de severim oğlum benim.
Anne, hayatımda ilk defa bir kıza karşı böyle şeyler hissediyorum ben. İlk defa geleceği bu kadar çok düşünüyorum. Uf, iyi olsun istiyorum artık her şey. Yanlış şeyler yapmayayım. Değişeyim. Tertemiz biri olayım istiyorum. Allah arıyor. <clears throat> Alo.
Günaydın.
Günaydın, ne haber?
Bu akşam seninle yemeğe gelemeyeceğimi söylemek için aradım.
Hayda, ne oldu ya? Yine nöbet mi var?
Yok ama istemiyorum.
Bir dakika.
Bir daha da karşıma çıkmamanı rica ediyorum senden. Hoşça kal.
Dur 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 bir dakika, kapatma kapatma. Ya ne oldu? Ne oldu? Dünden bugüne ne değişti de görüşmek istemiyorsun benimle?
Dün gece biraz internette dolaştım da hakkında bir sürü haber okudum.
Ya sen inanıyor musun onlara?
Seni tanımıyorum.
Tamam, tanıyacaksın işte. Yalan yanlış haberler yüzünden kapıları kapatma şimdi lütfen.
Gerçekten istemiyorum. Zaten çok saçma bir şekilde başladı her şey. Sürdürmek istemiyorum ben.
Nil, hepsi yalan, iftira. Hapishanede çok kalmadık ki zaten. Hiçbir şey ispatlanamadı, ispatlanamayınca serbest bıraktılar bizi.
Ha, olayın bir de o boyutu mu var? Bak ben birkaç haber okuduktan sonra gerisini bırakmıştım. Öğrenmemişim o detayları.
Tamam, buluşalım bak her şeyi anlatacağım sana lütfen.
Hiç gerek yok. Hoşça kal.
Alo. Ya alo.
Erdoğan? Erdoğan! Erdoğan!
Ne oluyor?
Aşık olmuş.
Oha. Ne oldu buna ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.